Sevgili seyirciler, gözler yeniden başlayacak sezona çevrildi. Bir yandan da transfer çalışmaları devam ediyor. Çünkü özellikle şampiyonluk mücadelesi veren takımlarımızdaki oyuncuların yaşları dikkat çekici. 30 yaş üstü futbolcuları sizler için derledik. Birlikte göz atalım. Trabzonspor'la başlıyoruz. İşte grafiğimiz ekranlara geliyor. Trabzonspor'da yeni anlaşması uzatılan Pereira 36 yaşında, Manuel de Costa 34, Manuel 30, Sosa, Kaptan Sosa 34 ve Nwakaeme 31 yaşında sevgili seyirciler, Bordo Mavili takımda. Medipol Başakşehir'de 30 yaş ve üzeri futbolcuların fazlalığı dikkat çekiyor. Kaleci Mert Günok ve Volkan Babacan her ikisi de 31 yaşında, Clichy 34 yaşında, Kaysara 31, Epureanu 33, Škrtel 35, Uğur Uçar 33, Edin Visca takımın en önemli ismi belki de 30 yaşında ve Mahmut Tekdemir de 32 yaşında. Devam ediyoruz. Listesi uzun. Medipol Başakşehir'in sevgili seyirciler, paylaşalım onları biz de. Mehmet Topal 34, Gökhan İnler 35, Demba Ba 35 ve Robinho da 36 yaşında, bunu da hatırlatalım ve Galatasaray'a geçtik. Kaleci Muslera ve Mariano 33 yaşında Galatasaray'da. Şener Özbayrak da 30 yaşında, Donk 34, Belhanda ve Feghouli sık sık transferde ismi geçen iki isim 30 yaşında. Jimmy Durmaz 31 yaşında, Adem Büyük 32 yaşında. Golcü isim Radamel Falcao'nun da 34 yaşında olduğunu hatırlatalım Galatasaray'da sevgili futbol severler. Ve Demir Grup Sivasspor şampiyonluk mücadelesi veren takımlardan Demir Grup Sivasspor'un da 30 yaş üzeri çok fazla sayıda futbolcusu oldu. İşte ekranlarınıza yansıdı. Samassa 30 yaşında, Caner Osman Paşa ve Goyano 32 yaşında. Paul Pap 30 yaşında, Hakan Arslan 31, Yasin Öztekin 33, Claudemir 32, Yatabare 34 ve Kone de 36 yaşında Demir Grup Sivasspor'da. Aslında Beşiktaş'ta da durum farklı değil sevgili seyirciler. Beşiktaş'ta da Vida ve Caner Erkin 31 yaşında, Gökhan Gönül'ün 35 yaşında olduğunu hatırlatalım. Ruiz 31 ve Atiba bu sezon sözleşmesi de bitiyor. 37 yaşında, bakalım devam edecek mi Beşiktaş'ta oynamaya. Lens 32, yine kiralık olan Kevin Prince Boateng 33 yaşında, golcü Burak Yılmaz'ın da 34 yaşında olduğunu hatırlatalım. Fenerbahçe'de durum nasıl? Fenerbahçe'de de yine 30 yaş üzeri futbolcuları derledik. Kaleci Harun Tekin 30 yaşında, İzla 31, Hasan Ali Kaldırım 30 yaşında, Luis Gustavo 32, Nabil Dirar 34, Mehmet Ekici 30, Emre Belözoğlu 39 yaşında, Max Kruse 32 ve Mevlüt Erdinç de 33 yaşında Sarı lacivertli takımda. Rakamlar bunları söylüyor.
Biz 30 yaş üstü futbolcuları sizler için derledik ve paylaştık. Devam edelim ana habere.